Bakalım atmış mıdır, atmamış mıdır? İnşallah dua et atmamışsındır, yoksa çenemden kurtulamam. Bu aylık kontrol ne diyecek bilmiyorum. Yok ya, şey o sıvı bir şey içeceksin. Moralim bozuktu. Moralim bozuldu yani. Neden moralim bozuldu derseniz çok küçük bir şey aslında. Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir video çekeyim istedim. Birazcık işlerim var. Pazara gideceğiz. Kahvaltı yapmadım. Daha yeni uyandım. 5-10 dakika falan olmuştur. Hemen üzerime giyindim ve size dedim video çekeyim. Kahvaltımı yapacağım. Saat 10, 10.30'a doğru geliyor. Öncelikle sabah ilk iş ben uyandığım zaman tiroid hapımı atmak. Sonrasında aç karnına atılan vitaminim var bir tane. Onu atıyorum. Sonrasında da yarım saat sonra kahvaltı yapıyorum. Bugün kahvaltıda dün denediğim değişik bir şey vardı. İlk defa yedim kahvaltıda. Yulaf ezmesi. İçerisine süt. Onu normalde pişiriyorlar ama ben pişirmeden yapıyorum. Süt önceden ıslattığım zaman hemen yumuşuyor zaten ezmesi olduğu için. Yulafın kendisi olduğu zaman daha sert oluyor. Yulaf, süt, tarçın, meyve, biraz da ceviz koyuyorum. Sonrasında onu yediğim zaman beni bayağı tok tuttu dün. Bugün öyle bir şey yapacağım. Sonra hastane kontrolüm var. Hastaneye gideceğim. Aylık kontrolüm yani. Sonrasında pazara gideceğiz dediğim gibi. Başka da yapacağım bir şey yok. Eve geleceğim, yemek yapacağım. Allah izin verirse bunların hepsini bu videoya sığdırmayı düşünüyorum. Sonrasında İsa bugün işe gidecek zaten. Hemen kahvaltımı yapayım. Sonrasında Aleyna'yı alırım. Büyük ihtimalle bir pazara giderim. Pazar şu an sakin olabilir. Eğer uyandıysa yani o da gidecek çünkü pazara. Hemen haplarımı atayım. Sonra sizinle beraber yulafımızı hazırlayalım. Böyle suyumu aldım geldim. Ha bu arada sabah namaza kalktığım zaman zaten ne yaptım biliyor musunuz? Yarım bir kitabım vardı. 20 sayfa, son 20 sayfası kalmıştı. Onu bitirdim. Ondan sonra size video yükledim. Bu akşam da video günüm. Cuma günleri, pazartesi video günlerimi bilmeyenler için abla düzenli at falan filan diyorsunuz. Elimden geldiğince benim video günlerim pazartesi, çarşamba ve cuma günleri. Haftada 3 gün video atmayı düşünüyorum. Önceden de öyle düzenlemiştim biraz ama bazen oluyor bazen olmuyor. Siz yine de günleri bilin ve ona göre izleyin. Kanalımda yine arada ben shorts videoları falan atarım. Şöyle yulaf ezmemi aldım geldim. Bunu ıslatacağım şimdi. Göz kararı. Sonra bu yarım saat zaten hap attığım için atamıyorum ya. Bekleyecek her türlü. Böyle ıslansın. Suyunu çeksin yani. Sonra içerisine biraz tarçın, ceviz, kayısı, erik, bulduğum yaş meyve koyuyorum. Kuru meyve yok çünkü evde. Ama yaşlı daha güzel olur. Hem tat veriyor. Yulafımı hazırladım. İçerisine şeftali ve kayısı, ceviz kırmaya üşendiğim için. Ve şöyle Müge Anlı'yı açtım. Bunu izliyorum bir yandan da. Bir yandan da yulafımı yerken sonrasında işime gücüme bakacağım. Arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Tamam aldım. He.
Şimdi şeye gidiyoruz. Doktor kontrolüne. Sonra oradan market alışverişi, pazar alışverişi. Ayakkabılarımı arabada gideceğim. Hadi bakalım. 4 dakika var. Yetişebilirsin. Ama bu tuhaf mı olmuş? Bak bak elinde.
Ne? Yok, patlayacak gibi olmuş.
<laughs> Hamileyim ya. Göbeğim işte gördüm de. Patlayacak gibi olmuş diyor.
Başım çok ağrıyor herhalde.
Çok yatmaktandır o.
Niye su yapma?
Hadi gidelim bakalım. İnşallah arabada detaylı ultrason sonucum vardır. İsa inşallah atmamıştır. Arabayı bir açar mısın? Bakayım inşallah vardır. Buraya koymuştum. Nisa arabayı temizlerken inşallah atmamıştır. Bakalım atmış mıdır atmamış mıdır? İnşallah dua et atmamışsındır, yoksa çenemden kurtulamam. Tamam, atmamış, buldum. Şurada.
Ne?
Detaylı ultrason sonucumu. Gidiyoruz. Arış'ı da aldık. Pazar yapacağız. Market yapacağız. Hadi gidelim. Uy, yanıyor.
Eldiven giyelim.
Hastaneye geldik arkadaşlar. Dur ben sana birazdan dua edeceğim bak. <laughs> Gidiyoruz. Hadi bakalım. Gidelim bakalım bu aylık kontrol ne diyecek bilmiyorum. Şeker yüklemesiyle ilgili konuşabilir belki. Arkadaşlar hastaneye geldik. Sıram bekliyorum şu an. Şöyle oturuyoruz. Bakalım ne olacak. Belki bu şeker yüklemesi falan bir şeyler olur. Aşı maşı bir şeyler soracağım. Birazdan gireceğim. Dur bakalım. Heyecanlıyım. Kocam seni almazlar belki. Çünkü kalabalık bayağı. Arkadaşlar hastaneden çıktık ve şimdi pazara gidiyoruz hızlı bir şekilde. Aleyna işe geç kalmasın diye. Her şey normalmiş. Başka diyebileceğim size bir şey yok. Kan sonuçlarımı vereceğim pazartesi günü. Şeker yüklemesini sordum. O da dedi, pazartesi günü dedi gel dedi, aç gelmek lazım dedi. Saat 12'den sonra aç kalman lazım dedi.
Göbekten mi hocam?
Yok ya, şey o sıvı bir şey içeceksin.
Ha.
Öyle bir şey değil.
Şeker meker deyince.
Yok. Koyabilecek yer bulacak mısın burada? Öyle yani, gidiyoruz şimdi. Pazara geldik arkadaşlar. Şimdi pazar alışverişimizi yapacağız. Çok tezgahın arası değil mi orası?
Nasıl gireceğiz ya? Saatini girdi
Eve gidince size detaylı detaylı anlatacağım, tamam mı? Pazar alışverişimizi yapıyoruz. Patlıcan aldık, biber aldık, salatalık aldık. Domates alacağız şimdi birazdan. Öyle. Eve gidince anlatacağım size hastanede olanları.
Mantar mı alsak? Pazar alışverişimiz bitti. Aleyna'yı durağına koyduk, yetiştirdik onu. Hava çok sıcak. Şimdi markete gidiyoruz. Marketten birkaç alacağımız var. Çok değil. Onları da alalım. Sonrasında şey yapacağız. Eve gideyim ben bir yemek yapayım. Akşam yemeğimiz. Öyle. Of nasıl esiyor püfür püfür. Anam başıma uçtu. Sıcak adamı geriyor değil mi aşkım? Eve gidince anlatacağım size, tamam mı? Videomu sakın sardırmayın. İzleyin, buradan devam edin. Hastanede olan biteni. Pazara gittik. Pazarda çekemedim. Zaten çok bir şey almadık. Öyle alıverdik. 3-5 bir şey. İhtiyacımız neyse onu aldık. O kadar sıcak ki bu sıcağa nasıl dayanıyorsunuz ya? Ekmek almaya geldik BİM'den. A101'den alışverişimizi yaptık. Şimdi bir de bunu eve indirmesi var. Of, sıcakladım vallahi, başörtüyü falan açtım şöyle. Yapacak bir şey yok ki. Sıcak almayalım. Bu sıcak havada bir de sıcak ekmek hiç çekemem. Eve gidince daha yemek yapacağız.
Evet.
Pardon. İnşallah babam eve gittiğimizde evde olur da arabanın arkası full dolu. Bismillah. Evet, arabanın tekeri patlamış. Gidiyoruz bakalım. Eve geldik.
Ben uzanacağım azıcık, tamam.
Tamam. Aldıklarımızın hepsini yerleştirdik güzelce. Şimdi hemen ben bir fırına tavuk atacağım. Tavuk budu almıştık. Onu atacağım. Pilavım var. Yanına bir salata yapacağız. Yemeğimiz hazır. Tavuk, hemen sebzeli bir tavuk, patates doğrayıp kolayca olur. Hemen hızlıca makineyi yerleştirdik. Fasulyem var. 1 kilo fasulye aldık. 2 kilo hatta fasulye aldık. Fasulyeyi İsa seviyor. Onları ben yıkarım, doğrarım güzelce. Dolaba atarım yani. Arkadaşlar ertesi günden selamlar. Videomu nerede bıraktığımı inanın bilmiyorum. Dün hastaneden geldikten sonra çok yoruldum. Sonrasında İsa zaten işe gitti. İşe gittikten sonra hemen ben bir uyudum. Saat 6'dan ta ertesi gün 9'a kadar, yani bugün sabah 9'a kadar bayağı uyumuşum ben. Gece de uyanamadım. Gece uyandım, hemen bir haplarımı, vitaminlerimi attım. Sonrasında tekrar uyudum. İsa aradı, attın mı vitaminlerini diye. Moralim bozuktu. Moralim bozuldu yani. Neden moralim bozuldu derseniz çok küçük bir şey aslında ama doktor bana dedi ki işte şu şeker takviyesini, doktorda olanlara anlatacağım demiştim ya. Şeker takviyesini sordum ben. Şeker yüklemesi mi deniyor, takviyesi mi, artık siz anlayın beni. Onu sordum ben. O da dedi ki pazartesi günü gel dedi, aç karnı olman lazım dedi. Geceden aç olman lazım dedi. Ben de şu an aç değilim dedim. Pazartesi günü geleyim dedim. Hem de kanlarımı vereceğim pazartesi günü. Bugün günlerden cumartesi. 2 gün sonra falan gideceğim. Kanlarımı vereceğim. Şeye moralim bozuldu. İşte bana dedi ki eczaneden dedi şöyle hem sulandırılmış bir şey dedi işte, yani anlattı. Onu dedi alabilirsin dedi. Ben de dedim ki aa dedim, benim zaten folik asitim bitti. Folik asitimi de alacağım, eczaneye uğrarım, bugün alırım dedim. O da dedi ki bana folik asit hala kullanıyor musun dedi.
Ondan sonra ben evet kullanıyorum dedim. Yani bırakmam gerektiğini söylemedi ya da ben de bırakmam gerektiğini sormamıştım. Birazcık ona moralim bozuldu. Bir de şey dedi, yani bunun hala haftası var tabii ki ama bebeğin dedi kafası dedi şurada dedi. Yani şurada yukarıda görünüyor dedi. 32. haftalara doğru dedi aşağıya dedi düşerse dedi, yani rahime doğru yaklaşırsa dedi normal doğum olur dedi. Ama eğer yukarıda kalırsa dedi mecburen dedi sezeryan olacak dedi. O yüzden birazcık ona kafam takıldı. Hem folik asiti kullanıyor olmama kafam takıldı. İnsan da diyor ki zaten bu ilaçların hiçbirini atma diyor. Önceden diyor insanlar diyor ilaç atarak mı doğum yapıyorlardı diyor. Hiçbirini atmana gerek yok diyor. Vücudun her türlü onu diyor karşılıyor yani vitaminden, ondan bundan, meyveden, sebzeden diyor. Bir yandan da hak veriyorum ona da ama sonra bilmiyorum, doktor yazdıysa diyorum vardır bir şey. Aşı olmak istemedim. Aşı da olmak istemedim yani daha önce aşı olmuştum. Daha önce de insanlar aşı mı oluyorlardı? Şu an çevre tabii ki çok kötü. Hastalıklar, salgınlar. Kimseye örnek olmak istemiyorum. Benim aşım olduğu için olmak istemiyorum. Aşım olmasaydı ben zaten olurdum onu. Ama ben 3 sene önce aşı olduğum için olmadım. Onun koruyuculuğuna inandığım için. Bir de şey diyeceğim. İşte buna sezeryen değil, ben normal doğum istiyordum. Yani tabii ki bu bizim elimizde olan bir şey değil. Bebeğin elinde olan bir şey. Bebek dönmezse yapacak bir şey yok yani. Mecbur günü geldiyse sezeryen olacak. Ben biraz kendime sürekli normal doğum istediğim için birazcık ona moralim bozuldu. Sabah geldiğimden beri ona uyudum yani. Hiçbir şey çekemedim. Normalde eve geldiğim zaman size çekecektim. Ama işte sinirlerim bozuldu gibi bir şey oldu. Yani küçük bir şey aslında, takılmayacak bir şey ama kafama takıldı. Öyle. Hastanede olanlar bunlar yani. Başka size söyleyebileceğim bir şey yok. Pazartesi günü tekrar gideceğim. Allah izin verirse vitaminlerimi falan vereceğim. Ama kan vereceğim. Şeker yüklemesi için gideceğim işte. Şimdi de ne yapıyorum? Sabah uyandım, kahvaltımı yaptım işte sabah 9'da kahvaltı dediğime bakmayın. Yani yulaf ezmesi yiyorum. Ya 2 gündür, 3 gündür falan. O da bayağı tok tutuyor. Şimdi daha yeni acıkmaya başladım yani. Onu yedim. Ondan sonra Aleyna'ya dedim gel bir dedim abası dedim seni dedim bayağıdır görmüyorum, özledim. Aşağı aynı evin içerisindeyiz yani aşağılı yukarılıyız ama yine de göremiyorum. Gel dedim bir kahve yapayım içelim dedim. O da dedi ki ben işe gideceğim dedi. 4.12'de o da. Şu an saat 2, 2.30 gibi falan gidecek işte. Gel dedim kahvemizi içelim. Makyaj yapacağım dedi, hazırlanacağım dedi. Makyaj malzemelerini getir gel burada hazırlanırsın falan dedim ben de. Kahve yaptım ikimize. Kahve içeceğiz. Sonrasında ben akşam yemeğimi yapacağım. Fasulye almıştım dün, bir sürü fasulye aldık. 2 kilo fasulye. Onları buzluğa kaldıracağım. Yani sonradan doğrayıp kaldırıyorum. Daha kolay oluyor benim için. Hemen çıkar aparatif bir şekilde hızlıca pişiriver. Kolay oluyor. Akşama da patlıcan yemeği yapacağım. Bayağı patlıcan yemeğini bayağıdır yapmıyorum. En son patlıcan kebabı yaptım. İslim kebabı. Hani üzerine kürdan batırıyorsun. İçerisinde şey oluyor, köfte oluyor ya. Ondan yaptım. Patlıcanın bir kısmını normal pişireceğim. Bir kısmı dolapta durur. Ondan sonrasında tekrar kebap yaparım. Öyle çok güzel oluyor. Hoşuma gitmişti. Bu şekilde yani. Şimdi kahvelerimiz bak pişti. Tekrar ısınmıyor değil mi?
Kahve pişti, evet. Şimdi kahvemizi dökelim. Aleyna'yı çağırayım, gelsin o da. Kahvemizi içelim. Sonra ben fasulyeleri falan dilerken, dilmek deniliyor. Size ne deniyor bilmiyorum. Beraber video çekeriz tekrar. Ha şöyle sallaya sallaya dök demişlerdi videolarda. Aa, köpük döküldü kız. Biliyorsunuz siz bu işi he? Oldu. Tamam, teşekkür ederim size. Çok güzel oldu. Aleyna geldi. Beraber kahve içiyoruz. O bir yandan makyaj yapıyor. İşe hazırlanıyor. Ben de kahve içiyorum. Öyle keyif yaparız. Otururuz, sohbet ederiz. Aliş'i bayağıdır gördüm yok. Daha dün gördük ya diyor. Dün pazara gittik. Ne yaptık da?
Pazar aldırdık koydum.
İsa'yla taşıdık içeri. Ya ben senin yanında kabalaşıyorum. Bak onu fark ettin mi? Pazar falan değişme. Ne pazarı ya? Pazar.
Ben pazar diyor mu? Niye o?
Pazar dedin. Sen de pazar deyince öyle fark ettim. Evde niye böyle dolanırsınız demeyin. Aleyna dedi ki bana dün. Instagram'a dedi Abbas atıyorsun hikayeleri dedi. Böyle kocaman kadın gibi dedi. Başını başörtü yani ben önümden bağlayıveriyorum şöyle hemen. Öyle yapıyorsun dedi. Hemen dedi hikayelerini hızlı hızlı geçiyorum dedi. İsa da onun arkasına düşünce. Evet dedi, arkadan bağlasan daha iyi olur dedi. Arkadan bağladığımı da beğenmiyor. Şöyle arkaya atacağım istiyor.
Böyle iyi. Çok kötüydü öncekiler.
He. Şey diyor, bağlayınca diyor boynun diyor sıkılıp kalıyor diyor. Bak iğne falan takmadım, pek rahat böyle. Neyse öyle yani. Ne diyecektim? Kahve içeriz, otururuz, sohbet muhabbet ederiz Aliş'le. O işten anlatır, güçten anlatır. Ben de bebekten şebekten anlatırım. <laughs> Öyle birazdan Aliş'i yollayayım. Yemek işine girerim. Ondan sonra fasulyeleri hallederiz. Öyle videomuza devam ederiz. Arkadaşlar Aleyna'yı yolladım. O gitti. Babam bırakacak. Bana diyordu ki siftiniyordu. Sen beni bırakırsın, sen beni bırakırsın. Abbas git dedim. Ben seni nasıl bırakayım? Arabayı çalıştırana kadar anca olur dedim. Sen git dedim. Babam zaten tam o arada geldi. Zaten bırakacaktım da. Ya benim arabayı çalıştırmam daha zor. Babam hemen motor dışarıdaydı. Hemen bırakır gelir seni dedim. Öyle. Ay şu dudağımı da beğendim ha. İyi oldu. Fasulyelerimi halledeyim hemen. Öncelikle patlıcanlarımı doğrayayım. Patlıcanları suya koyayım. Patlıcanlar suda beklerken fasulyelerimi halledeyim. Bakın bir sürü fasulye var. Daha hallettim. 2 kutuda şöyle 1 litrelik şeye koydum. Buzluğa koydum yani. Bakın bu kadar fasulyem var, gördünüz mü? Bunları şimdi yıkayacağım. Ama önce patlıcanları bir doğrayalım. Daha kolay olur benim için. Sonra patlıcan yemeğimi yapacağım. Sonra işim biter zaten.
Patlıcanlarımızı yıkadık. Şöyle hemen tuzlu suyumuzu atıyoruz. Geçen de var ya bunu leğenimi kırdım. Şu kenarı kırık görüyorsunuzdur. Yani yanlışlıkla kırıldı. Şuradaki raf var benim. Raf düşüverdi. Leğen üzerine düştü. O da kırıldı yani. O yüzden patlıcanları sapıyla yapanlarınız var mı? Şöyle ikiye bölsem ya da sapıyla yapsam. Sapıyla pişireceğim ya. Şöyle alabele yapıyoruz. Sapları yeşilse eğer sapıyla yapıyorum. Uzun zamandır da patlıcan yemeği yapmıyorum. Bayağı oldu yani. En son ne zaman yaptığımı bile hatırlamıyorum. Dedim ya islim kebabı yaptım. Öyle kaldı. Patlıcanlar suda beklesin, acısı çıksın hem. Şöyle sapıyla beraber ortadan ikiye bölüyoruz. Bakın böyle oldu, çok güzel. Sonra şu şekilde doğrayıp güzelce kavurup tencere yemeği yapacağım. Düdüklü de sevmiyorum. Tuzunu da karıştıralım şöyle. Leğenimden de su damlatıyor ama yeni bir leğen alacağım. Pazara gittiğimiz zaman işimiz çok kalabalıktı. Pazardan bakayım, bir milyoncular gibi oluyor ya, oradan bakayım demiştim ama kaldı. Bak mesela bu yeşil değil. O yüzden, hatta olur ya, bu da olur, tamam. Yeşil gibi gelmedi de biraz siyahlaşmış gibi geldi. O da çok olgunlaşmış büyük ihtimalle ondan. O yüzden tamamdır. Ay video çekiyordum. İsa uyanmış gelmiş. Aklım aldı ya. Ne oldu aşkım diyorum ben de. <laughs> Bileyim bir yandan. Alarm çalmış, uyanmış. Erken uyanmış ama olsun. Yemek hazır değil ama birazdan hazır olur. Şöyle sapıyla yemesi çok hoşuma gidiyor. Çocukken bunun kavgasını yapardık biliyor musunuz? Saplı olanı kime denk gelecek? Ama bir de paylaşırdık. Saplı olan sana gelsin, bana gelsin. Herkes birbirinin önüne itelerdi. Sen kaç tane sap yedin, ben kaç tane sap yedim. Öyle olurdu yani. Bakın yemyeşil ne güzel. Siz de böyle yapabilirsiniz. Güzel oluyor, değişik. 3 tane patlıcan bize yeter. Şu uçlarını alıyorum. Buralar kuru kuru ya. Şey olmasın. Dur, hatta kesemedim. Şurada kessem daha kolay olacak.
Sıra akşam yemeğine geçtik. Soğanları doğradım şöyle. Tencerede yapacağım. Düdüklüde yapmayacağım. Tencerede kavura kavura güzelce pişsin istiyorum. Usul usul pişen tencere yemeğini ben daha çok seviyorum. Düdüklüde böyle sulu sulu gibi oluyor. Ben bunun suyunu göre göre ekliyorum. O zaman daha iyi oluyor. Daha çok seviyorum yani. İki kafada soğan doğradım. Suyunu koydum oraya, çaydanlığı. Böyle biberlerim var. Geçen haftadan kalan biberler ziyan olmasın. Onları da doğrayacağım. Yumuşamışlar, bir tuhaf olmuşlar ama biber biberdir yani. Çürük olmadığı sürece hiçbir sıkıntı yok benim için. Aa, elimi kesecektim az daha. Hatta birazcık kestim bile. Arkadaşlar yanına da tel şehriye çorbası yapmaya karar verdim. Bir yandan patlıcan, bir yandan tel şehriye çorbası yapacağım. Yanına da makarna yeterli olur diye düşünüyorum. Şimdi salçasını katıyorum. Salça birazcık daha katalım. Tel şehriyeyi de önce kavuruyorum öyle. Önceden salma gibi yapıyordum içerisine haşlamanı. Suyun içerisine salma yapıyordum. Bu sefer böyle olsun. Salçasını güzelce kavurunca, kokusu çıkınca bence daha iyi oluyor. Fasulyeye bir türlü geçemedik. Önce yemek işini halledeyim dedim. Fasulye yapması daha kolay olur benim için. Dün de tavuk kızarttığım için ocak bayağı pislendi. Yemeği yapayım sonrasında ocağı sileyim dedim. Ocağı silmedim yani. Şimdi patlıcanlarını atacağım. Sonra bir domates doğradım şöyle. Patlıcanları sudan alıp atıyorum direkt. Simsiyah suyu da çıkmış. Bir yandan da şunu karıştıralım, yanmasın. Tamamdır.
Patlıcanları güzelce bir kavurayım önce, sonrasında suyunu dökeceğim. Her yerine salçalı biber bir şey gelsin. Tuzunu da en son atıyorum. Bir tencere patlıcan oldu. Şimdi salçasını katalım artık çorbanın. Bu da güzelce kavruldu. Göstereyim şöyle. Bakın şöyle güzelce kavruldu. Salçasını katalım hemen. Et suyu katacağım bir de bunun içerisine. Ben kaynamış suyumdan ekleyeceğim biraz salçayı çözdürmek, açmak için. Çok değil. Fasulyelerin hepsini dildim. 5 kutu falan çıktı. Bu da son fasulyem. Akşam yemeğimi de yaptım. Şehriye çorbası. Patlıcan hala pişiyor usul usul. Fasulyeyi de dileyim. Videomuzu burada bitireceğim. Çünkü daha çekecek bir şeyim yok. Akşam yemeği. Biraz dinlenmem lazım. Ayakta fazla durdum. Ayaklarım şişiyor gibi oluyor. Kendime değer veriyorum <laughs> ve uzanacağım. Gideyim namazımı kılayım. Öğle namazımı vakit geçmeden. Fasulyem şu kadar oldu. Dolaptakini göstereyim size. Bak bayağı bir kutu çıktı. Bak 1, 2, 3, 4, 5 kutu çıktı. Gördünüz mü? Bayağı çıktı yani. Bu da bununla beraber 6 kutu olur. Videomu burada bitiriyorum. Videomu beğendiyseniz fazla uzun olsun istemiyorum yani. Beğenip aşağıdan istediğiniz içerikleri yorum yazarsanız sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.